30 mu?
Vesile nine, kolay gelsin.
Hoş geldiniz oğlum, hoş geldiniz. Şuradan geldiler mi dükkana? Sen kaç yaşındasın diyorlar. Adım Vesile diyor. 40 doğumluyum diyor. Kaç yaşındaysan bir hesaplayın diyor. Ne diye çalışıyorsun diyorlar. Ne diye çalışmıyorsun oğlum? Bir oğlum bir kızım vardı. Kızım 3 yaşındayken hasta oldu, ölüverdi. Halı dokuyordum. Çocuğa bakmayı bilmezdim. Habura para kazanın, habura para kazanın. Ondan kerim çocuklarım var, 4 tane torunum var. Bu 4 tane torunu okuyup da meslek sahibi edeceğim diye çalışıyorsun diyorsun gelene. Kaç arkadaş oradan? Bu amcana dedim ki ne? Bu çocuk askere gidecek ya dedim. Biz bu dükkanı ne edeceğiz dedim. O da dedi ki ne kapatırız dedi. Ulan dedim ki ele dedim sigortasız halı satılır olur da. Çocuğun dükkanı kapanır mı kapamayalım çalışalım dedim. O da bana dedi ki ne? Benimle çalışırsan dedi. Ben de ona demişim ki ne? Vay amanın o da her erkeği işinde bana tutturuyor. O da erkeği işi demişim. O da bana dedi ki ne öyle burnuma getirdi de. Bak vallahi kapatırım dedi. Sen benimle çalışırsan kapatman dedi. Çalışmazsan vallahi kapatırım dedi. Ağlayacağım geldi. Girdim bir daracık avlumuzu. Oturdum öyle. Ağlayan ağlayan düşünürken dedim ki ne? İyi be dedim öyle kendi kendime bir teselli verdim. Hakim, savcı, avukat olacak, öğretmen olacak bir kadından da dedim. Hadi be dedim. Adım Vesile nasıl usta dedim. Ben de bir tekerci oluveren dedim. Hadi Allah'ım dedim. Güç kuvvet ver dedim. Dışa çıktım bu amcanıza dedim ki çalışacaksın dedim. O da bana dedi ki tamam dedi. Ayrı iş mi tuttuk zaten dedi. Çalışalım dedi. Çalıştık oğlum. Oğlan askere gitti. Geldi. Oradan o buraya geldi şeye.
Sandıklı'ya açtı. Biz amcanın o patos kayışları var. Patos kayışlarını bu amcan şöyle şöyle bek kadın ederdi. Öyküler uyumadık. Hem onlar ettik. Boş olduğumuz zaman öte yanına halı tezgahı kurdum. Gelenler olurdu. Onlara onu dokudurdum. Tekeri yapardım. İşte böyle bu yalan dünyayı böyle baş ettik oğlum. Bunu tutma. Dur be. Kaynaşma. Tutuyor. Dur.
Kaç bastın?
75 demedin mi Ali?
Ali abi 75 mi basıyorsun?
Daha var var.
75 eder.
Dur sen bak. 70, 72, 74. Tamam çek.
Tamam.
Çek.
Dur karşılığında bakalım.
Ötekine. Bu da tam 75 daha bas.
Bas. Az daha.
Çek. Az daha. Az daha kalktı. Kaçtı. Tamam. Ya azıcık daha olacak. Tamam. Kaynaştırma.
Köye düzeni kurunca başladık çalışmaya. Oradan kısa süre sonra bir oğlanın askerliği çıkınca biz bundan yalnız kaldık. Ben meslek var ya. Oradan dedik buna ben kapatalım dükkanı. Kapatmayalım. Bu dedi bana oğlumuzun yokluğunu bildirmeyelim. Ben sana yardımcı olurum. Dükkanı çalıştıralım dedi.
Bir yerin kesesi var.
Böyle oldu mu? Böyle oldu. Tamam. Sen de bana yardım edersen ben de dükkanı kapatmam, çalışırız dedim. Tamam. Bu mesleği böyle devam ettik. Oğlan Kütahya'da askerken 3 sefer yanına vardık. Askerken. 3 sefer yanına vardık geldik. Hasılı. O da öğlenden sonra şey günü, cuma günü öğlen sonu hemen derhal gelirdi köye, Kızılören'e. Cumartesi, pazar günü oldu mu? Pazar günü onu ben yola çıkarıveririm, indiriverirdim otobüse, Kütahya'ya giderdi. Böyleydi, havacı oldu da. Sizin gibi bir hemşerisi vardı askerde. Şehitliğe alıverdiler Ali'yi. Orada yaşadı Ali askerde. Da. En sonunda bir yol oğlan askerliğini bitirip gelince Kadıoğlu'nun işte bu karşı benzinliğe dükkan açalım dedi. Neyse gittik. Bir düzen daha düzdük. Buraya bastık. Onları vurduk. Oğlan burada çalışmaya başladı. Biz bundan köyde çalışmaya başladık. Ben kayış eklerdim. Kayışı bilir misiniz? Patoz kayışı. Uzun. Onları eklerdim. Böyle gece uyku yemeden böyle tıraşlardım bıçağla. Bir tarafını sıfıra çıkarırdım.
Yengene tutturdum de.
Buradan bir de ötekininkini böyle ilacını çalardım böyle. Ötekini de böyle anlamına bir yapıştırırdım. Kalıba basardım böyle. Sıkıştırırdım böyle. Andan geri altının ateşini yakardım.
Bekle buna, bekle derdim de.
Oturdum oraya gari. Bir saat, 2 saat, 3 saat dedi mi ateşini söndürdüm.
Ondan geri soğumaya başladı mıydı kayış, sökerdim kayışı. Yola böyle bir sererdim kayışı. O kaynak yaptığım yerler var ya, oraların kıyılarının, kavcığın çıkışlarını, taşanlarını bıçağla böyle güzelce alırdım. Gelip geçen böyle baktı baktı. Ulan Hüseyin abi neresi bunun kaynak ettiğin yer senin dedi. İşte dedim, bura dedim. Lan vallahi hiç belli değil yahu dedi.
Çok güzellikle.
Nasıl güzel böyle kaynak yaptın sen filan dediler. Baya gülüştüler. O öyle geldi gitti işte hasılı. Oğlu işte askerden gelince aynı bu mesleğe devam ettik de hala da Allah sağlık versin cümlemize devam edip gidiyoruz.
Tamam. Nereye vardı?
Açar dükkanı. Dükkanı temizler. Bir sular eder, erer. Hemen yazıhanenin çayını hazırlar. Burada çorbayı hazırlar. Gelen olursa ben de gelirim arkasından. Eğer bizim yapamayacağımız iş olursa bu hemen oğlana telefon eder. Böyle böyle. Ali çabuk gel, lastik alacaklar var. Lastik patla gel. O da hemen gelir arabasından buraya beraber başlarız çalışmaya.
Hep anlamadı gitme dediğini demin.
Ha, bak bu yenge var ya benim hanım. Bu olmasa zaten bizim işimiz yürümez. Yürümedi yani bak. Çok Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Çok yardımlar oldu, çok. Bu şimdi alıver eline, koca çekiç var ya, çekici bilirsin.
Azimli.
Çekiciyle beraber koca traktörün büyük lastik var ya arkasında. Başlar onu böyle sökmeye. Söker, hazırlar, patlağını bulur. Gelin, bu patlağı burada işte der, buluverin patlağını der. Yamarız, takarız, havalarını ayarlarız. Böyleyle gittik işte, bu hale geldik yani.
Vesile teyzeyi biz Sandıklı'ya yolumuz düştükçe Vesile teyzeye uğramaya çalışırız. İhtiyacımız duydukça. Gerçekten bu güçle yapılan bir meslektir. Kolay değildir. Uğradığımızda da gerçekten canla başla eşiyle, çocuklarıyla ilgi alakayı gösterirler. Çok güç sarf eden kolay bir meslek değildir. Vesile teyzeyi ben bu şeyde yani gurur duyuyorum bunu yaptığında bir bayan olaraktan. Her vardığımızda Sandıklı'ya ziyaret etmeye uğraşırız. İşimiz olsa da olmasa da.
Anacığım bismillah.
Öğlen yemeğini başlarım. Ne diye de işimiz kalaba olur. Öğlen yemeğini çıkamayıverin vurmaya. Öğlen bunlardan yemek yendiği vakit ne pişirdin derler. Ben de sizinle çalışıyorum, ne pişireyim bilmiyorum ne derim mahsus. Burada olanı bir tane korun şeye, masaya. Onlar yemek yer, ben aşağıyı beklerim. Gelene gidene neredeler dedim, buradayız. Çıkın siz de yiyin derim. Siz de yiyin yemeği derim. Doldurun doldurun koyun ağzınıza deriz.
Ben ne edeceğim bu adam yemeyeceğini boş ver ye. Allah.
İndürleyen ol. Ye karnını doyur.
1975 senesinde Kıbrıs Harbi bitti. Biz Kızılörenliyiz. Kızılören'in iki tane şehit vardı. O şehitler Isparta'dan, Antalya'dan ailelerini götürüyorlardı. Ben de o gün Dinar'a Çıraklığa gittim. Dayım vardı benim. Kulağı duymaz. Onun yanına gittik. Orada çalıştık, ettik. Geri Kızılören'e geldik. 3-5 sene çalıştık orada. Dükkan açtık. Ondan sonra askere gittik. Askere giderken bizim yanımıza çırak veren olmadı. Bu işi kimse sevmiyor. Bu iş ağır işlerden pis iş diye beğenen olmuyor. Aslında bu iş çok ekmekli bir iştir ama adama anlatamıyorum. Dükkanı kapatıp gidecek olduk. Babam zaten pek iş etmezdi. Anam ben yardım ederim dedi. Dükkanı kapattık. Askere gittik. Anamla babam beraber çalıştılar. O gün bugündür böyle çalışıyoruz. Şimdi anamın orada dükkanı babama yardımcı olmamış olsa, anam babam dükkanı kapatmıyorsa icabına böyle bir duruma gelme durumu mümkün değil yani. Şimdi bunun aslı, özü anamın mücadeleci olmasındandır. Başka bir şey değil yani. Şimdi oradan 83 senesinde Sandıklı'ya geldim ben. Buraya dükkan açtık. Biz Sandıklı'ya 15 lira borcuyla geldim ben. Ceyran panosunu alacak paramız yoktu. Burada çalıştık. Ondan sonra yer aldık. Anam sabah ezanı dükkana gider. Devamlı gider. Bak anam olmadı mı halimiz harap olur. Bak. Katiyen de evde durdurmaz. Alo der. Hemen gideriz biz. Gelen olduğu zaman alo der hemen varırız. Daha orada tel fırça var. Ana!
Orayı görmem ama oraya.
Bunu fırçala buradan. Şuna şuna fırçala. Ayağını çevir.
Ben namazı kıldım çıktım geliyorum. O güven onun yanından bu yandan bir taksici geliyor. Geliyorum hop dedi. Selam aleyküm oğlum, ne oldun dedim. Yenge dedi, bir lastikçi bulamadım dedi. Şuraya vardım dedi, benzinliğe dedi. Şimdi bir akbürgülü yenge gider. O lastikçidir, ona sen hop de, hop deyince bana çekişme mi? Çekişmez o demiş. Sen hemen selam ver ona demiş. Selam verdik. Gel buraya dedi. Vardım taksinin yanına. Yenge dedi, çocuk çoluk dedi. 3'ten beri burada kaldım ben. Bir lastikçi bulamadım dedi. Bir oğlum dedim, telefon numaramızı bileydin dedeydin gelirdik biz dedim. Tamam dedi. Gel gidelim dükkana dedim. Çocuklar burada ya dedi. Onlara bir şey olmaz, ben sana kompresör havayı basayım dedim. Al gel bas buraya dedim. Al da gel dükkana dedim. Aldı geldi. Oradan geldik. Hemen bu oğlana telefon ettim ben. Bak oğlum çocuk çoluk acil kalmışlar. Acele gel bunları yapalım yollayalım dedi. Ondan sonra geldi bu, yolladık. Ben şimdi buraya gelmemin gayesi sınava giden oluyor, hasta doğuma giden oluyor, ayağı çıkmış olan oluyor, doktora acil erişecek olan oluyor. Yolda kimsenin kaldığını istemem. Bunların hepsi benim Türkiye'de. Büyükler babam, küçükler evladım. Daha ortalar yine yaşadım. Ben sadece bu yolda yolakta kimseyi koymayın diye geliyorum. Çift çift olalım diyorum. Her şeyi meslekler çift çift öğrenelim diyor. Biz Türk oğlu Türk'üz. Bizim kadınımız kimseden korkmaz. Çalışın kızlar, çalışın gelinler. Mesleğini öğrenin diyor. Mesleğin erkeği karısı olmaz diyor. Kendim daha kaportacıların filan olduklarından filan öğrenmediğime çok çok pişmanım diyor. Dur dur kaldır. Kaldır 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 kaldır. Kök vidasını nerede ver? Bu meslek böyle bir meslek.